Bugün 15 Mart 2025. Yaren'e kritik eşik dediğimiz tam günde Adem amca ile Yaren Leylek kavuşmasına şahit oluyoruz. İrfan abiyle beraber köyden açıldık şu anda.
Aynen. Aynen.
Ama çok efsane anlar. Vallahi tüylerimiz diken diken oldu böyle.
Şükürler olsun yine geldi mübarek hayvan.
Kaç gündür, kaç gündür o mu değil mi?
Evet, evet, evet.
Geldi mi gelecek mi?
Stres içerisindeydik.
Ay vallahi nasıl iyi oldu bu anlatamam.
Stres içerisindeydik. O kadar rahatladık ki bu sabah sabah o kadar mutluyuz yani.
Sabah sabah. <laughs> Çok şükür.
Tarifi mümkün değil.
Çok şükür abi. Çok şükür.
Tarifi mümkün değil bu olayın.
Köyümüze, ülkemize bile hayırlı olsun diyebiliriz artık.
Aynen, aynen, aynen.
Çünkü dünya bu haberi bekliyordu. Çok güzel anlara şahit oluyoruz şu an. Harika. Adem amca neler hissediyorsun?
Mutluluk.
Mutluluk.
Üzüntüden mutluluğa döndük.